Açılış, hastane odası, doktor ve hasta arasında gerilimli bir sahne. Anne, panik içinde. Orada doğurursam, evladım ölecek. Hani, senin çocuğun gibi. Doktor, kararlı ama sakin. İkinize de bir şey olmasına izin vermem. Anne yakınır, doktor destek olur. Doktor. Hadi, ıkın. Aferin sana. Hadi kız, biraz daha. Anne durur, endişeli. Anne. Bir sorun mu var? Bebeğime bir şey mi oldu? Doktor hafifçe gerilir, sessizlik olur. Doktor, üzgün. Hanç, ne oldu kızıma? Kısa bir kahkaha sesi, sonra anne korkuyla geri çekilir. Hemşire. Affedersiniz, müsaade edin. Sessizlik, ardından dramatik müzik yükselir. Doktor, fısıldayarak. Ölmüş. Anne gözyaşları içinde, kamera yavaşça uzaklaşır. Seslendirme veya yazı eklenebilir. Az önce hastaneden, her şey bir anda değişti.